39. bölüm Yüce Hakk'ın her gecenin son üçte birinde dünya semasına nüzulü. Bu manada gelen hadis-i şerif şöyledir. Allah-u Teala her gecenin son üçte birinde dünya semasına nüzul eyler ve sorar. Yok mu, yok mu? Yani isteyen yok mu? Bu hadis-i şerif Yüce Hakk'ın varlık zerrelerinden her birindeki zuhuruna işarettir. Bu hadis-i şerifte geçen gece lafzından murat halka ait karanlıktır, zulmettir. Halkın karanlığı.
Karanlıkta olan halk.
Dünya seması cümlesinden murat halk vücudunun dışıdır, zahiridir. Son üçte biri cümlesinden murat o halkın hakikatidir. Çünkü varlık şeylerinden hemen her şey üçe ayrılır. A. Zahir olan kısmı, bunun adı mülktür. B. Batın olan kısmı, bunun adı melekuttur. C. Mülkten de melekuttan da münezzeh olan kısmı iş bu kısım için ceberut ilahi kısmı diye söylenir. İş bu kısım için hadis-i şerifte geçen işaret diliyle son üçte biri tabir edilir. Mülk, melekut, ceberut yani sıfat, esma, efal mertebeleri tabir edilir. Yukarıda her ne kadar ayrılır şeklinde bir kelime geçmiş ise de aslında ayrılma diye bir şey yoktur. Çünkü tek şey vardır. Tek olan bir şeyin de ayrılması imkansız olduğuna göre elbet onun için A. Bir zahir düşünmen gerekecek ki bu onun görünen suretidir. B. Onun için bir batın düşünmen gerekecek ki bu da onun nefsidir, özüdür. C. Bir de onun kıyamını sağlayan bir hakikati olması lazım gelir ki bu da son üçte biridir. Yani bir bölümü zahiri, bir bölümü batını, bir bölümü de onun hakikati. Cümlesindeki işaretten belli olur. Yüce Hakk'ın tenezzülü manasına gelince bu onun kendi tenzih durumunu koruyacak halkın teşbih özündeki zuhurudur. Yani kendi tenzihini koruyarak, yani mutlak zatını koruyarak mukayyet zat üzere teşbih özündeki zuhurudur. Bu bölümün mevzu olan hadis-i şerif için itibar edilecek bir mana daha vardır. Ayrı bir işaretle birinci manadan daha üstündür. Şunu bilesin ki son üçte bir cümlesinden murat o ilahi sıfattır ki Allah kuluna onunla tecelli eder. Son üçte biri. Zat zuhurunun hakikati ise anlatılan sıfat tecellisinin sonlarında olur.
Ne başladığı anlarda ne ortalarında. İş bu durum zevke dayalı bir iştir. Ancak keşifle bilinir. Bu keşifle bilinir dediğim şey anlatılan sıfat tecellilerinin sonlarında olan zati zuhurdur. Sıfatlarda hiçbir şey için son yoktur. Burada bir son görülüyorsa bu son hükmidir. Yani son üçte biri diyor ya, son hükmidir, mutlak son değildir bu diyor. Yani belirli bir şeyin sonudur. Bu ise zat hükmüdür ve sıfatlar gecenin son üçte birinde zat zuhur eder manası çıkar.
Buna dayanarak mı derslerde
Tabi en verimli gecenin son üçte biridir.
evet saati
Hatta ona 5'te 2'si de derler ama son üçte biri. Yani sabah namazından bir müddet evvel, bir saat kadar evvel. Çünkü vücut biraz da dinlenmiş oluyor o saate kadar, zindeleşmiş oluyor, daha dinç olarak çıkıyor.
zindeleşmiş oluyor. Daha alımı.
Bu hadisi şerifte dünya semasına demenin manası da şudur. Halkının kendisini bildiği isimler alemindeki sıfatlara. Dünya seması halkının kendisini bildiği isimler alemindeki sıfatlara. Bu isimler ise dünya alemidir. Yüce Hakk'ın üstün sıfatları vardır. Halkın ise ubudiyeti yani kulluğu vardır. Bu ubudiyet denaat kökünden doğan dünyadır. Dûn, düşük manasına. Yani kulların dünyası. Yüce Allah'ın isimleri ise halkın kulluk kıyamını sağlayan dünyanın semasıdır. Yüce Allah'ın isimleri ise halkın kulluk kıyamını sağlayan dünyanın semasıdır. Dünya semasına iner diyor ya, hasılı anlatılan itibarlardan çıkan sonuç Yüce Hakk'ın kullarına sıfatlarında zahir olduğudur. Bunlar o sıfatlardır ki Hakk'ı onlarla bilirler. Bu bilgileri ise sıfatlar zuhur yönleriyle bitkin hale geldikleri zaman. Yukarıdaki cümlenin daha açık manası şudur. Onlar sıfat zuhuru kemale ermeden evvel sıfatla olurlar, Yüce Hakk'ın zatı ile değil. Sıfat ki zuhur yönüyle bitkin hale gelir, işte o zaman Yüce Hakk'ın zatı ile olurlar, sıfatı ile değil. Bu manayı da anladım. Yani Hakk'ın sıfatıyla olursan zatıyla değilsindir. Sıfatların kemale erdiği zaman zatıyla olursun o zaman.
Bu hadis-i şerifte sır yollu bir başka manaya daha işaret vardır. Bu mana ise kemal bulmuş zatlar içindir. Bu manayı şöyle anlatabiliriz. Bilesin ki gece lafzından murat ilahi zattır. Yani amaiyet.
Evet.
Son üçte biri cümlesinden murat, zata geçiren marifetin kemal durumudur. Biraz daha açalım. Yüce Hak için elde edilen marifet iki yoldan elde edilir. 1. A. Bir marifet var ki kemali ile kavranır. B. Bir marifet var ki kemali ile kavranması yolu kapalıdır. Zata geçiren marifetin durumu sözümden murat son üçte bir cümlesidir. Bu manayı biraz daha açalım. Bir velinin Allah'a marifet babında üç marifeti vardır. Onları şu şekilde sıraya koyabiliriz. Birinci marifet. Bu şu hadis-i şerifin manasıdır. Bir kimse ki nefsini bildi, gerçekten Rabbini bilen o oldu. Bunun beyanı daha önce de geçti. İkinci marifet, uluhiyet marifetidir. Bu ise sıfatların cemal yönüyle zatı bilmeye bağlıdır. İş bu marifet hali, nefsi bilmeye bağlı Rabbinin marifeti elde edildikten sonra başlar. Yani Rabbinin marifetini bildikten sonra başlar diyor. Üçüncü marifet ki bu ilahi bir zevktir. Muti kable en temut. Bu zevk kulun varlığına sirayet eder. O marifeti o kul için hakkı olan alemde gaybından şehadetine getirir. Bu zevk kulun varlığına sirayet eder. O marifeti o kul için hakkı olan alemde gaybından şehadetine getirir. Yani kendi gaybından zuhura getirir. Yani o kulun cesedinde rububiyet eserleri zuhur etmeye başlar. Bundan sonra onun elinde kudret olur. Diline tekvin gelir. Yani ol emrini yerine getirmek. Ayağına yürüme gücü verilir. Gözüne kapalı olan hiçbir şey olmaz. Kulağı bu varlıkta konuşanın her sözünü duyar. Burada anlatılan mana Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin şu hadisi şerifine işarettir. Hatta onun kulağı olurum, onunla duyar, gözü olurum, onunla görürüm. Hani bir insan farzlarla, kurbu feraiz, farzlarla Rabbine yaklaşır yaklaşır, <clears throat> nafilelerle de yaklaşır. Kurbu nevafil ile işte ondan sonra ben onun elinde tutanı, ayağında yürüyeni, gözünde gören, kulağında duyanı olurum. İşte kendisi batın olduğu halde hak onun zahiri olur.
Ne oluyor orada? Kul batın, hak zahir oluyor. Daha evvelce hak, kul zahir, hak batındı. Buraya kadar anlatılanlardan hasıl olan mana şudur. Rabbin nüzulünden murat, rububiyet iktizası olan eserleri cihetinden sıfatların zuhurudur. Dünya semasından murat, velinin zahir olan cismidir. Dünya semasına nüzul eder diyor ya, velinin cismine nazil olur. Son üçte birinden murat, kulun varlığına sirayet eden ilahi marifet zevkidir ki kulun kendi fani varlığından geçmesi, tam varlığı bulması o zata ve marifete dayanır. İşte bundan sonradır ki o hakkı ile hakikati bulur. Her geceden murat, zata bağlı her zuhurun ilahi vasıf alan her veliye geleceğidir. Zata bağlı her zuhurun ilahi vasıf alan her veliye geleceğidir. Bu manaları anla. İşaret ettiğimiz manaları bu hadis-i şerifin dış manasından çıkarmaya kalkışma. Bu hadis-i şerif üzerine yaptığımız tembihle tahakkuk etmeye bak. Ama hiç de bu hadis-i şerifin dış manasını bırakma. Çünkü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin kelamı sonsuz sırları kapsamına alır. Yani zahirdeki ifadesi neyse onu da yap diyor. Bunu teyit eden <laughs> bir ayet neydi hani? Ve minel leyli feteheccet bihi nafileten lek. Asa en yeb'aseke rabbuke makamen mahmuda. Yani gecenin bir vaktinde kalk, senin için nafile hükmünde olan teheccüd namazını kıl. Umulur ki Rabbin sende makam-ı mahmuda ulaştırır demesi son üçte birinde yapılacak duanın, yani bu hadis-i şerifin ayetle tasdikidir. Yani onun zahirini de kaçırma. Aynen zahiriyle ne ifade edilmişse onu da yap. Burada yalnız bakın şimdi İsa Aleyhisselam'ın hani zahiriyle tatbikat yaptılar. Ana baba oğul hükmünde kaldılar. İşte Ümmeti Muhammed'e verilen şey hem zahir hem batını birlikte yaşama kemalatı. İşte bizim o hakikatimiz var. Şeriat mertebesinde olanlar zahiriyle amel edip zahirini tahakkuk ettirdikten sonra cennet ehli olabiliyorlar. Ama batınıyla birlikte irfan ehilleri de hem zahirini hem batını tatbik etmekle birlikte ehli kemal oluyorlar.
Ya onlar hak ehli.
Onlar anlayamadılar.
Hak ehli oluyorlar. Yani onlarda, Hristiyanlarda ve ondan evvelki ümmetlerde batınıyla birlikte, zahir ve batınıyla birlikte şeysi yok, tatbikatları yok.
Musevi anlayamadı.
Bu ümmeti Muhammed'e ait olan bir lütuf. Hem zahiriyle
Şu an bizde de sadece zahirini yaşayanlar da anlamış olmuyorlar.
amel etmek, anlamış olmuyorlar da ama samimiyetle zahirini tatbik ettikleri zaman cennet ehli olabiliyorlar.
Onlar
İnkar etmeden cennet ehli olabiliyorlar.
da cennet ehli olamıyorlar mı?
Ha, onlarda ikisini birlikte tatbik etmeleri yok. Yani batınıyla birlikte edemediler.
Edemediler yani. Daha doğrusu yok değil de edemediler.
Yok ama işte.
Kapalı.
Edemediler değil de anlama yolu yok onlarda. Ama hiç de bu hadis-i şerifin dış manasını bırakma. Çünkü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin kelamı sonsuz sırları kapsamına alır. Kaldı ki onun kelamının hem zahiri hem de batını vardır. Sonra her zahirin bir batını, her batının da bir zahiri vardır. Ta kendi zatına kadar. Bu manaya işaret olarak <clears throat> Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurdular. Kur'an iç içe yedi batın manası vardır. Onun kelamı ise Allah'ın kelamının bir şerhidir. Çünkü onun için şöyle buyuruldu. O boştan konuşmaz, konuştuğu kendisine gelen vahiydir. Ancak 53'e 3-4 Allahu Teala'dan ona salatu, selam, şeref, büyüklük, yücelik ve kerem dileriz. Efendimiz'e yani. Ya. Kur'an-ı Kerim'in ister zahirine yapış, ister batınına yapış, samimi bir inançla, güzel bir tatbikatla, tabi zahirinin de zahiri var, zahirinin zahirinin zahiri var. Yani bu tatbikatlarda da olanlar var veya hiç tabi tatbikatta olmayanlar da var.
Batını da batını var.
Ama zahiri dendiği zaman beşeriyetin anladığı zahiri değil. Burada ifade edilen, yani Kur'an-ı Kerim'de ifade edilen gerçek zahir. İşte o gerçek zahiri tatbik ettiğin zaman aslında Hakk'ın zahir esması yönünden Hakk'a yaklaşmış oluyorsun.
Evet.
O da Hakk'ın ta kendisidir zaten.
Şimdi yedi batını var diyor. Yedi batını var derken burada
Yedi batını var tabi, her yaşam bunlar. Yedi batında yaşayan insanlar var demek ki.
yani batının mertebeleri mi?
Batın mertebe, batının batını, batının batını, için içi yani. Hani hamdın nasıl 7-8 mertebesi var?
Evet.
İşte batının batını onlara, batının batını.
Batın <laughs> dediğin zaman bir tek de batın değil tabii. İrfaniyetine göre kişinin. İlk batın, marifetine, irfaniyetine göre.
Marifetine göre.
İlk batın zahirinin dışında bir varlığının olduğunu bilmek. Yani başka ifadesinin de en azından olduğunu bilmek. Bu batına doğru yönelmek. Ondan sonraki işte ayetlerde o batınlar iç içe. Yani bir zahiri var, bir batını var diye tek bir batınla sınırlanmaz demek istiyor. 7 batını var. 40. bölüm Fatiha-i Kitap.